Her şey üst üste geldi. Bankadan kredi çekmiştim. Ertesi hafta attılar işte. Sonra kredi kartım patladı. Haciz yedim. Evdeki buzdolabını bile götürdüler. Üstüne bir de hapse gireceğim şimdi. Ya abi, hani Allah yürü ya kulum diyor ya bazılarına. Bana da düş ya kulum demiş. Dipsiz bir kuyuda düşüp duruyorum.
Abicim, sen de niye bu kadar borçlanıyorsun ki o zaman? Kazandığın kadar harcasana. Ne gerek var kredi kartına bu kadar yüklenmeye?
Yok hocam ya. Tüp bebek için çektik biz o paraları. Dört yıl oldu biz evleneli. Çok istedik ama bir türlü çocuğumuz olmadı. Doktorlara gittik. Sorun kimde anlayamadılar. E üzüldük tabii. Ya ben bir çocuğum olsun, bir kızım olsun. Gözleri bana, saçları annesine benzesin istiyordum hep. Olmadı işte. Allah yazmamış kaderimize. Sonra bir doktor buldu bizi. Amerika'daki bir hastane yeni bir yöntem bulmuş. Tüp bebek gibi bir şey yani. Yüzde seksen garanti sonuç veriyormuş. Sizi oraya götürebilirim dedi. Ben internetten baktım. Sahiden de var öyle bir yöntem. Ama dünyanın parası tabii. Uçak, hastane. Adamın komisyonu kıyamet bir şey zaten. Biz de düşündük hanımla. Kararttık gözümüzü. Ölene kadar çalışırız. Öderiz borcumuzu. Yeter ki bir bebeğimiz olsun dedik. Çektik kredileri. Bilezikleri sattık filan. Neyimiz var neyimiz yoksa adama verdik. Sonra adam ortadan kayboldu. Adı, sanı, bize verdiği telefon numarası, muayenehanesi, doktorluğu, her şey sahte çıktı. Adam bizden paramızı değil, bebeğimizi çaldı be abi.
İşte en çok da ona kahroluyorum ben.
Şşş. Tamam. Ağlama artık. Tamam.
Yok abi. Sinirimden ağlıyorum ben. Ya bir insan bu kadar mı şanssız olur be?
Şşş. Al bunu.
Hocam sen beni hiç dinlemiyor musun? Ben bu dünyadaki en şanssız adamlardan biriyim diyorum sana. Sen bana piyango bileti veriyorsun. Senin canın sıkıldıysa, kafa bulmak istiyorsan başka birini bul be abi.
Şşş. Beni dinle. İyice sakla o bileti bir yerine. Sakın kimseye de verme. Karın ziyarete gelince ona verirsin. O da gider ikramiyeyi çeker sonra.
İkramiyeyi mi?
O kartı da bana ver. Kartı ver hadi. Bileti de sakla.
Selamun aleyküm. Ali iyi misin koçum? Rahatın yerinde mi?
İyiyim. Biraz sıkıldım ama. Bir an önce alın şu ifademi de gideyim. İşime gücüme bakayım. Dükkan boş kaldı sabahtan beri.
Tamam Engin, gerek yok.
Baş üstüne başkomiserim.
Hadi Ali. Sana yolu göstermemize gerek yok. Sen nasıl olsa yolu biliyorsun.